Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Bu sefer unutmadan hemen Instagram'dan da paylaşım yapacağım. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu hafta epey fazlaca canlı canlı <laughs> görüşmüş olduk birlikte. Merhabalar, teşekkür ederim güzel yorumlarınız için. Birkaç dakika bekleyelim herkesin gelmesini. Egzersiz canlı yayınlarını böyle seven çok ciddi bir grup var. Ben de Instagram'dan paylaşayım. Evet. 1-2 dakika bekleyelim. Daha sonra egzersizlere başlayalım. Bu arada gelenler de lütfen beğen butonuna basmayı unutmasınlar. Birçok kişiye bildirim gidebilmesi için. Ben biraz hastayım. Dolayısıyla bugün çok sesli ve yüksek ten bir canlı yayın olmayacak. Enerjimi mümkün olduğunca yüksek tutmaya çalışıyorum ama ara ara öksürürsem <laughs> kusura bakmayın. Onun dışında bugünkü canlı yayında da artık yavaş yavaş yükselterek ilerlediğimiz bir grafiğimiz var. Ve özellikle o grafiği devam ettirmek istiyorum sizin için de uygun olursa. Yaparken sizden ricam, ağrı yaşarsanız, sıkıntı yaşarsanız mutlaka ama mutlaka set sayılarında isterseniz egzersizlerin tekrar sayılarını düşürün. İsterseniz 3 set yapacağınızı 2 set yapın. Ama onun dışında bu yapacağımız egzersiz özellikle kulunç ağrılarınıza, yani şu bölgede yaşadığınız ağrılara ve bununla birlikte baş boyun ağrılarınız varsa ense ve sırtı çalıştırarak bu ağrılara iyi gelmek için tasarlandı. Fıtık varsa aslında hareket edebiliyorsanız, ağrısız hareket alanınız varsa sıkıntı yaşamadan uygulama şansınız var. Yeter ki çok zorlamayın ve sınırlarınızı kendiniz belirleyin. Çünkü aslında hiçbirinizi görmüyorum. Görmediğim için en kontrollü, en zarar vermeyecek türde egzersizlerle ilerliyoruz dikkat ettiyseniz. Hatta bana neden canlı yayınlarda fıtığa yönelik egzersiz yapmıyoruz diye soranlar oluyor. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi, eğer fıtığa karşı bir egzersiz yaparsak yanlış bir şey yaparsınız. Ben de sizi değerlendirmediğim için durumu kötüleştirme şansımızın olması. Ama kulunç ağrıları canlı yayınında umarım böyle bir problem yaşamayız. Bilginiz olsun. Tekrar hatırlatayım ve artık başlayalım. Geldiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve ilk defa tanışıyorsak da kanala abone olmayı unutmayın. Aklımdayken <laughs> söyleyeyim dedim. Epeydir söylemiyordum abone ol kısmını. Şimdi ilk olarak sizden istediğim, eğer beni şu şekilde gevşek bir durumda, ister televizyondan, ister tabletten, ister telefonunuzdan takip ediyorsanız önce bizim şu görüntüyü biraz ortadan kaldırmamız gerekiyor ki özellikle şu bölgede yaşadığımız bu ağrıları ortadan kaldırmaya çalışalım. İlk yapacağımız şey şöyle bir omuz dairesi Omuzları geriye almak, göğsü öne çıkarmak ve daha sonra bunu yaptınız, hala dik durmuyor. Başınızı böyle önde bırakıyorsanız bu da ilerleyen dönemde ciddi problemlere neden olur. Şöyle bir başımızı toplayacağız ve seans boyunca karşıdan baktığınızda boyun bölgenizi bu kadar uzun göreceksiniz. Boyun bölgenizi aynadan baktığınızda göremiyorsanız muhtemelen görüntünüz bu şekildedir. Karşıdan bakıldığında boyun uzunsa muhtemelen doğru duruş pozisyonundayızdır. Bu da aklınızda kalsın lütfen. İlk yapacağımız şey son derece basit. Bunu sık sık yapıyoruz. Şimdi tek taraflı yapacağız aslında. Bir sağ kolum, bir sol kolum. Bir sağ kolum, bir sol kolum yukarı uzanacağım. Sadece uzandım bitmedi. Uzanacağım. Gövdem de gelsin benimle birlikte. 8 çift 3 set bir ısınmayla başlayalım. Bir iyice uzandım. Bir iyice uzandım. 1, 2, iyice uzanın. 3, omurgayı açmaya çalışalım. 4, 5, 6, 7, 8. Yaptım. Bir dinlendim. Bundan 2 set daha yapacağız. Sırt kaslarınızın tutulması varsa bu egzersizlere bir göz atabilirsiniz. Şu canlı yayına katılabilirsiniz. Yorumlar hızlı akıyor, göremiyorum. Egzersiz canlı yayını ama kapattıktan sonra kaydedeceğim. Yine yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Umarım yarın biraz hastalığım iyileşirse ve boşluk bulursam yanıtlamaya çalışacağım. Hazırsak ikinci kez iyice uzandım. Burada bırakmıyorum. Uzandım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bravo, 7 ve 8 yaptım. Yine dinlendim. <coughs> Sadece bir set kaldı. Yaparken lütfen sınırları zorlayarak. Bu arada iyi dilekleriniz için de çok teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar. Sadece bir tane kaldı. Çok yorucu değil. O yüzden hemen devam edelim. İyice uzandım. İyice uzandım. 1, 2, dumbbell'la da olur. 3, 4, 5, kaburgaları ayırmaya çalışın. 6, 7, 8. Yaptım ve dinlendim. Şimdi çok basit bir egzersize daha devam edeceğim. Sandalyenin hafif ucuna oturdum. Karın kaslarımı da kastım. Ellerim bu şekilde ensemde ki boynum ağrımasın. Çok sevdiğimiz, bildiğimiz bir egzersiz. Kolları önde birleştirdik. İyice götürdük arkaya, sırtı sıkıştırdık. Özellikle şu kulunç ağrısını yaşadığımız, yoğunlukla hissettiğimiz yeri sıkıştırarak devam edeceğiz. Yine 8 tekrar 3 set. İyice üst sırtı hissederek devam edelim. <clears throat> Başlıyorum. Duruşumu hiç bozmadan kollarımı kapattım. İyice kollarımı açtım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir tane daha, 8. Yaptım. Kollarımı bir indirdim, dinlendim. Bir de bunu yaparken size şunu hatırlatayım. Omuzunuzda yaralanma var. Bağ yırtığı oldu, tendon hasarı oldu. Bunu yapamıyorsunuz. Omuzları şu şekilde arkaya götürerek, iyice göğsü açarak da yandan göstereyim. Kollar öne düşüyor, arkaya gidiyor. Öne düşüyor, arkaya gidiyor şeklinde hareketin bir başka versiyonuyla da devam edebilirsiniz. Önemli olan yeter ki egzersiz yapmak isteyin ve en doğru egzersizi bulamıyorum derseniz de yakınlardaki bir fizyoterapist yardımcı olabilir. Yani herkes için yapılacak gerçekten bir egzersiz var, net bir şekilde söyleyebilirim. Hazırsak ikinci setle devam edelim. Ellerim ensemde, karşıya baktım, kollarımı kapattım, İyice açtım, sırtı sıkıştırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, son kez, 8. Yaptım. Kolları indirdim, yine dinlendim. Sadece bir tane kaldı.
Hızlı yapsak sıkıntı olur mu? Açıkçası hızlı yapmanız çok faydalı olmaz. Şu anlamda iyice sırtı sıkıştırıp iyice o bölgede aslında burayı da kullanarak yapacağınız kasılmalar daha fazla kas aktivasyonuna ve daha iyi cevaba neden olur. Hızlı hızlı sınırları bilmeden yapmak başka bir egzersiz. Bizim şu an yapmaya çalıştığımız iyice duruşu düzenleyip sırt kaslarını çalıştırmak. Bu da aklınızda bulunsun, aslında mantıklı bir soru. Genel olarak sizden ricam hareketleri düşünerek, o bölgedeki kas gruplarını hissederek yapmaya çalışmanız. Hazırsanız üçüncü kez, son kez, 8 tekrar. İyice kollarımı önde birleştirdim. Kürek kemiklerini birbirinden ayırmıştım. Sonra sıkıştırdım, yaklaştırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yaptım. Kollarımı indirdim ve yine dinlendim. Çok basit iki egzersizi geride bırakmış olduk. Şimdi yine bir egzersizde sırtı biraz daha yoğun hissedeceğiz. Şimdi burada biraz gövdeyi de kullanacağım. Çünkü bu dönüş hareketleri sadece sırtım için değil de belim için de çok önemli. Fıtık ve benzeri durumlar varsa omurganın o döndürme yeteneğini ve etrafındaki kas grubunu uyarmak sizin için çok ciddi bir avantaj sağlayabilir. Ellerim omuz başlarındayken oturduğum yerden hiç kalkmadan sanki böyle çamaşır sıkar gibi omurgamı bir sağa, çok yavaş, bir sola götüreceğim. Bunu yaparken özellikle son noktalarda geldim. Bakın kamburumu çıkarmak yerine karın kaslarımı, sırtımı sıkıp kendimi biraz daha döndürmeye çalışacağım. Bu çok kıymetli. Yaptığınızda şimdi benimle birlikte anlayacaksınız. Teşekkür ederim iyi dilekleriniz için. Hazırsanız başlayalım mı birlikte? Ellerimi omzuma aldım. Duruşuma çok dikkat ediyorum. Dönebildiğim kadar döndüm. Biraz karnımı ve sırtımı kastım. Biraz daha döndüm. Dönebildiğim kadar döndüm. Biraz daha karnımı ve sırtımı kastım. Geri döndüm. Bir taraf bir tarafa göre kısıtlı olabilir. Ve bu kısıtlılık ilerleyen dönemde bel, boyun fıtığı, sırt fıtığına neden olabilir. Aklınızda bulunsun. 5 çift yapacağım. 2, mesela ben sağa daha zor dönüyorum. Onu fark ettim. 3, Kasıyorum iyice kendimi. Siz de kasın lütfen. 4. Bir çift kaldı acele etmeden. Sırtınızdan sesler geldi mi? 5. Yaptım. Kollarımı indirdim. Bir dinlendim. 2 defa daha yapacağım. Bunun kulunçla ne alakası var diyenler. Özellikle her gittiğinizde belden yukarı ense kökünüze kadar tutunan kas grupları kasılıp gevşeyerek, kasılıp gevşeyerek aslında o kulunç ağrılarının tam yerleştiği yerlere biraz böyle aktivasyon cevabıyla, dolaşım artışı cevabıyla ağrıyı azaltma şansı yakalıyorsunuz. Tek yönlü egzersizler lütfen yapmayın. Yani aklınıza gelen birkaç egzersizi yaparak ağrıların uzaklaşmasını bekleyip uzaklaşmayınca üzülmek çok mantıklı değil. Bu gibi çok yönlü egzersizler mutlaka listenizde olmalı. Omurga genel anlamda çalışabilmeli. Hazırsak ikinci kez dinlendik bence. Gittik. Biraz daha açık hissedeceksiniz bu set. Çünkü omurga yavaş yavaş kontrollü harekete alışacak. 1, 2, kasın kendinizi. 3, 4, bir çift kaldı. 5, yaptım. Kollarımı indirdim, bir dinlendim. Bir set kaldı. Çok basit bir egzersiz gibi <laughs> ama çok basit bir egzersiz hakikaten değil aslında. Sonlarda zorlayarak yapan birçok kişi karın kaslarını da hissetmiştir diye düşünüyorum. Zaten başlı başına dik oturmayan biri için dik oturmak bile şu bölgeyi çalıştırır. Bazen bana bunu söylüyor kişiler. Uzun süre dik duramıyorum. Özellikle dik oturamıyorum. En büyük nedenlerinden bir tanesi çekirdek kas zayıflığı diyebilirim. Çünkü o kadar gevşek durmaya ve gevşek oturmaya alışıyorsunuz ki, vücudunuzu da alıştırıyorsunuz ki bir süre sonra kasları kasıp dik durmak biraz zorlaşıyor. Bunu da yine egzersizle sağlamak <laughs> gerekiyor. Yine aynı yere geliyoruz. Hazırsak son set. Başlıyorum. Çok daha fazla döndüm bu sefer. Çok güzel. Benim de hoşuma gitti. Ve tekrar diğer taraf. 1. Duruşunuza dikkat edin lütfen. Özellikle dönmeyen tarafı hafif zorlayabilirim. 2.
3. <clears throat> Çok az kaldı. Pes etmeyin lütfen. 4. Ve son kez 5. Yaptım. Kollarımı bir bıraktım. Dinlendim. Şimdi benim sık sık yaptığım ve aslında çok sevdiğim egzersizlerden biriyle devam edeceğiz. Son derece basit. Bunu sık sık siz de günlük hayatınızda yapsanız hiçbir şey kaybetmezsiniz. İster ayakta ister oturarak hızlı hızlı dirseklerimizi gövdemizin arkasına getireceğiz. Yaparken duruşuma bakın. Şöyle bir çizgi çekseniz mümkün olunca dik ve doğru durmaya çalışıyorum. Şu şekilde yaparsanız çok ciddi faydasını görmezsiniz. Üstüne bir de her seferinde bel bölgesine bir yük oluşturursunuz. O yüzden karnımı kastım, göğsümü öne çıkardım. Doğru duruş pozisyonunda yapacağım. 15 çift 3 set yapacağız. Son derece basit ve gerçekten sırt çok güzel çalışıyor. Boynu öne kaçırmadan. 1, 2, 3, 4. Dirseklerinizle tekme, yumruk atar gibi. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yaptım. Çok basit. Sandalyeye sırtımı yasladım. Bekliyorum. 2 set daha yapacağız. İkinci sette 20 tekrar. Üçüncü sette 25 tekrar yapacağız. Dinamik bir şekilde sırtı çalıştıracağız. <coughs> Zor gibi görünüyor ama asla zor değil. Ayakta da yaptığınızda, kendinizi kastığınızda burayı da hissedersiniz. Duruşu kontrol ederken yine karın hissedersiniz. Ve doğru durarak yaparsanız da çok güzel üst sırt çalışır. Bu kadar basit bir egzersiz nasıl bu kadar çok şey yapıyor ama yapıyor gerçekten. Dinlendiğinizi düşünüyorum. Şimdi birlikte 20 tekrar yapacağız. Hazırsanız. Ben pozisyon aldım. Duruşuma dikkat ettim. Başladım. 1, 2, iyice arkaya 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yaptım. Yine dinlendim. Sadece bir tane kaldı. Sonuncusu da 25 tekrar olacak. Bu gibi egzersizler son derece basit <coughs> ama etkili egzersizler. Umarım siz de yaparken hafif böyle nabzınızın hızlandığını fark etmişsinizdir. Bir uyarı yapmak için aslında ekrana yaklaştım. Bu gibi hızlı egzersizlerde fark etmeden nefesinizi tutuyor olabilirsiniz. Eğer nefesinizi tutuyorsanız lütfen son setimizde 25 tekrar yaptığımızda nefesinizi tutmamanız gerektiği aklınıza gelsin. Tamam.
Hadi hazırsanız son kez duruşuma dikkat ettim. Ben biraz sandalyenin önüne kayacağım. Kolumu iyice arkaya götürmeye çalışacağım. Hazırsak başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Boynunuz öne gitmesin. 20, 21, 22, 23, 24, 25. Yaptım. Kolları bir bıraktım. Bir dinleniyorum. Bir de boyun germe egzersizi yapacağız. Benim en sevdiğim. <laughs> Teşekkür ederim iyi niyetleriniz ve dilekleriniz için. Boyun germe egzersizinde de mümkün olduğunca dik duruş pozisyonunda. Omuzları şöyle hafif arkaya aldım. Başımı, çenemi içeri alarak iyice öne getireceğim. Zaten bunu yapar yapmaz doğru yaparsanız ense bölgesinde o gerilmeyi hissedeceksiniz. Daha sonra ellerimi başımın üzerinden sadece ağırlığını bırakacak şekilde yerleştirip bekliyorum. Hiç zorlu değil. Burada bir 15 saniye bekleyeceğiz. Derin nefes alıp verebilirsiniz. Duruşu hiç bozmuyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Dinlendim. Başımı bir doğrulttum. Bir kez daha yapacağım bundan. Bu özellikle şunu söylemem lazım ki ben de canlı yayınlara başladığımızda hatırlarsınız. Şu bölgelere kadar, şöyle göstereyim, şuraya kadar inen bir gerginlik oluyordu. Bu aralar demek ki omurgama iyi bakıyorum. Sadece ensede kalan bir gerginlik hissediyorum. Sizde durum ne? Bazı hastalar bunu yaptığında kalçaya kadar o inen kas grubunu hissedebiliyorlar. O yüzden ben de merak ediyorum. Sizdeki durumları da mutlaka şimdi yazın. Yazdıktan sonra da hemen ikinci seti yapalım. İkinci ve son set. Başımı hafif arkaya aldım. Çenemi göğsüme yaklaştırdım. Başımın üstüne ellerimin ağırlığını bıraktım. Ve 15 saniye bekliyorum. İstersem derin nefes alıp vereceğim.
4, 3, 2, 1. Önce ellerimin ağırlığını çektim. Sonra çok yavaş başımı doğrulttum. Ellerinize sağlık. <coughs> Umarım faydalanabilmişsinizdir. Gerçekten şunu söylemekte fayda var. Bir 20 dakikalık seri bile gerçekten baş boyun ağrılarınızı hafifletebilir, ağrılarınızı azaltabilir. Onunla birlikte gün içerisinde daha iyi hissetmenizi sağlayabilir. Ben bu canlı yayınları akşam yapıyorum ama mesela sabah kendinizi iyi hissetmiyorsunuz, tutuk hissediyorsunuz, sırtı tutuk hissediyorsunuz. Birlikte yapalım bir seans istiyorsanız bu gibi çok basit bir seansla da hani sabah tutuk kalktınız, 15 dakika toplasanız şurada 10-17 dakika diyelim bu seans için egzersiz yaptık ve bir anda omurga hareketleniyor. Ya bunu kendinize yapmanız avantajınız olur. Gün boyu tutuk gezmekten ya da saatler sonra açılmaktansa güne açık başlamak, daha dinç başlamak her şeyden kıymetli. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen yine beğen butonuna basmayı unutmayın. Birçok kişi belki kalkar egzersiz yapar bildirim giderse. Sorularınız varsa da ben yayını kaydedeceğim. Yayını kapattıktan sonra bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Vakit buldukça yanıtlamaya çalışacağım. Özellikle yarından itibaren. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.